Güzele bakın. Şu güzele bakın güzele. Yesinler onu. Oy bebeğim, pas vermiyoruz ablaya. Yerim o ağzını senin. Oo bebek. Yesinler içsinler bebekler. Bebeklerim yesinler içsinler. Hadi bakalım. Bebekler. Hadi bakalım. Bebeklerim. Bebeklerim. Hadi bakalım yesinler içsinler. Ye bebeğim, ye bebeğim. Hı. İç bebeğim. Hı. İç bebeğim. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. Geçip yiyin hadi. Hadi bakalım. Hı. Hı. Hadi bakalım. Hı. Oo, yesinler onu ağzını. Ye bebeğim, iç bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. Gıcır gıcır yesinler. Hı. Gıcır gıcır yesinler. Hadi bakalım. Hı. Gıcır gıcır yesinler. Kara kızım gel. Ha, ye bebeğim. Hı, bebekler. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Gel bebeğim, gel buraya gel. Hı. Gel sen de burada ye bebeğim. Gel buraya gel. Hı. Hadi bakalım. Gel bebeğim. Gel. Gel. Gelin bakalım. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim gel. Gelsin bebekler gelsin. Hadi bakalım. Gelsin. Gel bebeğim gel. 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 Gel bebeğim gel. Gel bakalım buraya gel. Heh, gel burada ye. Hı, hadi bakalım. Gıcır gıcır yesinler. Hadi bakalım. Hı, gıcır gıcır yesinler. Ye bebeğim, ye bebeğim. Ye. Karı kızımla güzel kızım orada. Oo. Oy benim küçük gözlümlü koca oğlanım. Heh, hadi gelin bakalım. Hadi gelin bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım gel. Gelsin bebekler. Gelsin bebekler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Heh, gel güzel kızım. Gel yumağımı yumağı. Kızımın kaplan kızına bakın. Kaplan kızımın kaplan kızı. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Kıtır kıtır yesinler bebekler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Benim güzel kızım. Kıtır kıtır. Bebeğim. Hı. Gelsin benim yumağımın yumağı. Kara kızım da gelsin. Yumağımın yumağı. Gel oğlum gel. Gelsin benim grim. Oğlum. Gel bebeğim.